Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu birazcık motivasyon olacak. Yani motivasyon üzerine biraz videolar izleyeceğiz. Bugün iki tane videomuz var. İkisinin de çok yani bence güzel, ben beğendim. O yüzden zaten sizler için de seçmiş oldum. Umarım siz de beğenirsiniz. İki videodan birinciyi kısaca açıklayayım. Sonra ikinciyi açıklayayım. Ondan sonra izleyelim. Ondan sonra sohbet kısmında değerlendirip en sonunda zaten videoyu sonlandırmış oluruz. Şimdi birinci videomuz buz pateni ile alakalı. İşte buz pateni yapan bir yapılan bir yarışmada birisi işte düşüyor falan, bir şeyler oluyor. Ondan sonra işte yarışı bırakmıyor ve tekrardan yarışa ortak olarak sonunda bir sürpriz oluyor. İkinci videoda da bununla alakalı işte bir maçımız var, gene futbol maçı. Burada da işte bir aslında oyuncunun atağın çok dışında olmasına rağmen o atağa olan etkisinden birazcık bahsetmiş ve o etkiyi biraz görmüş olacağız. O da gene sürpriz sonlu. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoları izleyelim. Daha sonrasında sohbet kısmında zaten bunları değerlendireceğiz. Evet. Evet. Birincisi futbol. Şimdi şu alttaki oyuncuyu görüyorsunuz bakın. Bak ta nerede? Pozisyonun dışındaydı. Pozisyonu bırakmadı. Koştu, koştu, koştu. En sonunda oyuncuya müdahale ederek aslında olası bir golü önlemiş oldu. Bakın ta nereden gidiyor. Ya bu oyuncudaki motivasyonu hayal edin. Nasıl bir motivasyon ki? Yani pozisyonun dışındayken nasıl bir inanmışlık yani, bir hayal etsenize. Oradan koşarak o pozisyonun aslında içinde kalmayı veya ona müdahale etmeyi mi hedefliyor? Dediğim gibi yani muazzam bir motivasyon. Ve en sonunda bakın gördüğünüz gibi muazzam muazzam yani bu gerçekten takdire şayan. Şimdi bu birinci videoydu. Şimdi gelelim ikinci videoya. Bu da evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar düştü. Küçük yarışmacımız düştü. Ama ayağa kalktı. Şu an devam ediyor. Bırakmadı yarışı. Evet. Bu şu abimiz de koçu. Hala devam ediyor. Bakın arkada.
Hemen hemen arayı kapattı. Evet, şu an yakaladı. Şu an en arkadakini geçti. Evet, ikinciyi de geçti. Ve şu an birinciyi de geçti. <laughs> Çok güzel. Ve arayı da açtı. Yani e, evet, gördüğünüz gibi o en sonda en sondaki şeyi gördünüz mü bilmiyorum. E, şurayı göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi birinci. Yani e, şimdi değerli arkadaşlar, e, bu iki videoda da aslında e, bizim şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani vermek istediğimiz mesaj ne? Yani buradan ne çıkar? İki tane e, evet pes etmiyorlar, bir şeyin arkasından gidiyorlar, inanıyorlar falan filan. Ama e, temel mesele ne? Yani buradaki temel mesele şu aslında. Şimdi insanlar e, neden pes eder? E, pes etmeyen neden pes etmez? E, bunların birazcık içeriğine bakmamız gerekiyor. Şimdi bir insan erkenden pes ediyorsa, şimdi orada e, ya motivasyon azlığı vardır ya da öğrenilmiş bir çaresizlik vardır. Çok net. Çünkü neden? Öğrenilmiş çaresizlik nedir? Öncelikle buna kısaca bir değineyim. Şimdi öğrenilmiş çaresizlik şu. E, bir durumla alakalı herhangi bir e, yani tam tersinin olacağına dair bir e, işaret yokken biz yapabilecek olduğumuz halde yapamayacağımızı düşünüyorsak buna aslında öğrenilmiş bir çaresizlik e, adını veriyoruz. Şimdi e, buradaki e, arkadaşlar içinde bulundukları durumu o kadar güzel e, analiz ediyorlar ve muazzam bir motivasyonla yapacaklarına inanıyorlar ki ilk pozisyonda işte o e, maçta görmüş olduğunuz e, pozisyonun dışındaki arkadaş herhangi bir şekilde e, belki de hani hiç ya birçok futbolcu belki de e, bu noktada o pozisyona girmeyi e, hayal bile etmezdi. Yani hiç içine belki hareketlenmezdi bile ama e, o arkadaş o kadar çok pozisyonun içerisinde bulunuyor ki, yani onu o kadar çok istiyor ki onun vermiş olduğu motivasyonla, o başarma hırsıyla veya işte onu e, engellemenin vermiş olduğu motivasyonla, o hırsla bunu sonuna kadar bırakmayarak arkasından gidiyor ve başarılı oluyor. Şimdi burada yanlış algı şu. Birçok kişi e, Şunu diyebiliyor. Yani ben bunu çok duyuyorum aslında. Dediğim gibi terapilerde de biz bunu çok konuşuyoruz. Şunu çok duyabiliyorum. Ya ama işte biz bunu yapıyoruz ama her zaman dediğiniz gibi olmuyor. Yani bu milyonda bir. Zaten olay o. Yani her zaman yapılacak diye bir şey yok. Bizim burada olayımız milyonda bir de olsa, binde bir de olsa, yüzde bir de olsa bunu başarabiliyorsak orada aslında kurtarılabilir bir şeyi biz aslında kurtarmış veya e, çok düşük bir ihtimali biz gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi e, burada peki erkenden biz e, pes etseydik ne olacaktı? Bıraksaydık ne olacaktı? Siz o maçta yıldız olamayacaktınız. Veya tam olarak bu e, izlemiş olduğunuz, şu, şu an yanda görmüş olduğunuz e, o kayakçı kız gibi e, birinciliği tadamayacak veya bununla alakalı e, belki işte haber sitelerinde veya o yerel gazetelerde, yerel haberlerde gözükemeyecektiniz. Yani çünkü burada yapılması çok düşük ihtimalli bir şey yapılmış oldu ve bunun da sonucunda e, az kişinin yapabildiği veya başarabildiği bir şeyi başarmak demek çok değerli bir alana girmek demek. E bu da e, belli bir süre sansasyon yaratmak veya değerli görülmek demek. O yüzden son ana kadar bırakmamak bizim için her zaman çok önemli bir kriter olmalı. Bu e, tekrarlıyorum, İlla başarma pro, e, parolasıyla olmak zorunda değil. Yani bunu başaralım başaramayalım. Önemli olan son ana kadar o savaşı, o motivasyonu sürdürebilmek. Arkadaşlar, sizin bununla alakalı e, fikirleriniz, görüşleriniz nedir? Bunu da aşağıda lütfen belirtmenizi istiyorum. Çünkü e, burada şimdi e, anlık bir anket yapamıyoruz. Ben şunu da çok düşünüyorum aslında. E, bu canlı e, işte Twitch'te falan bazen yayınlar yapıyorlar. E, yani orada mesela anlık bir anket aç- açılsaydı, biz mesela burada öyle bir e, şansımız olsaydı ve ben başta şunu sorsaydım, yani gelecek e, sonuçların açıkçası ne olacağını merak ediyorum yani. Bir anket açılsa, düşünsenize yazıyoruz işte bu videoyu ilk başta izletiyorum. Diyorum ki işte sizce tam o başlangıçta düştüğü anda durdurup işte sizce bunun sonunda bu kız kaçıncı olmuştur? Veya işte birinci olabilecek mi olamayacak mı gibi bir soru sormuş olsaydım. Ya bazılarınız belki tahmin edeceğinden dolayı olur diyecekti ama ben belli bir hatırı sayılır belli bir kısmın birinci olamayacak diyeceğini düşünüyorum. Veya o diğerinde pozisyonun içerisinde bu pozisyonun sonu ne olur diye sormuş olsaydık hani nasıl cevaplar gelecek ben açıkçası merak ediyorum. Yani burada işte bizim anlamamız, kavramamız gereken nokta şu. Çoğunluğun inancı aslında biraz önce anlatmış olduğum ya o öğrenilmiş çaresizliği yansıtıyor ya da motivasyondaki azlığı yansıtıyor. Nasıl daha fazla motive olabiliriz? Nasıl daha fazla o e, öğrenilmiş çaresizliği yenebiliriz? Birazcık bizim bu tarz e, durumları e, başarabilmemizin önü birazcık o iki olayı aşmaktan geçiyor. Bundan dolayı da birazcık e, motivasyonel anlamda çalışmamız veya o alanı birazcık daha zenginleştirmemiz gerekiyor. Son olarak Şunu gerçekten unutmamanız lazım. Arkadaşlar kesinlikle savaşmadan savaş kazanılmaz. Böyle bir e, gerçeklik var. O yüzden savaşacağız. Savaşı kazanır mıyız kazanamaz mıyız bilmiyorum ama savaşmadan savaş kesinlikle kazanılmaz. Sizleri seviyorum. Lütfen e, yorumlarınızı eksik etmeyin. Aşağıda yorumları belirtmeyi unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.